Merhaba, Ece'nin kanalına hoş geldiniz. Ben Şef Sinem Ebren Aktur. Bugün size çok tanıdık bir malzemeyle ama şahane bir görseli olan bir tarifle geldik. Çıtır fındıklı, kaymaklı, dolgulu bir yeşil tatlıyla geldik. Bu dolgulu yeşil tatlının aslında rengini veren tamamıyla ıspanak, yani doğal bir ürün. Daha sonra içerisindeki çıtırtıyı fındıkla yakaladık. Kaymak malumunuz maliyeti biraz yüksek ve sıcak yaz günlerinde de kullanımı biraz zor olabiliyor. Biz de bugün yalancı bir kaymak yapacağız. Yani irmikten birazcık kremayla birleştireceğiz. Ama misafirlerinize de kendinize de hem görsel olarak çok güzel hem de lezzet olarak çok çok güzel bir tarifle karşınızdayız. Şimdi ben tatlıma ıspanaklarımı blanch ederek, yani önce kaynar suda bir iki dakika bekletip daha sonra buzlu bir suya aktararak başlayacağım. Blanch etmenin amacı hem rengini daha bir canlı olarak sağlamak, çünkü biz yeşil fıstık rengine yakın bir renk bulmak istiyoruz. O yüzden canlı olması gerekiyor rengi. Hem de normalde eğer blanch yaparsanız herhangi bir sebzeyi aynı zamanda da besin değerini çok fazla kaybetmemiş olur. Ama ben bugün sadece rengi için kullanacağım. Zaten tatlıya gireceği için ıspanak tadı kesinlikle gelmeyecek. Sadece renginden faydalanacağız. Buyurun başlayalım. Burada kaynayan bir suyum var. Kaynayan suyun içerisine bir bölü dört ya da yarım bağ gibi ıspanaklarımızı ben üç dört su karbonatlı ve sirkeli suda yıkadım. Genelde ben öyle yapıyorum. Önce karbonatlı suda iki üç tur döndürüp daha sonra da en son sirkeli suyla yıkayıp bitiriyorum ve duruluyorum. Çünkü çok fazla kum oluyor içerisinde. Bir de benim gönlüm böyle bu şekilde daha rahat ediyor. iki üç dakika kaynar suda bekleyecek. Daha sonra hala ocağımın altı açık. Birazdan kaynayacak zaten. Ardından bir kalıp buzla yaptığım soğuk suyun içerisine alacağım. Süzeceğim elimle, iyice sıktıracağım ve blenderda onu püre haline getireceğim. Bu aşamayı evinizde isterseniz normal el blenderıyla da yapabilirsiniz ya da makineye koyup da çekebilirsiniz. Ama dikkat etmeniz gereken iyice sıvı bir püre kıvamına gelmesi gerekiyor. Yani parçacıkları kalmaması gerekiyor. Çünkü kekin içerisinde gösterecek ve bunu da istemiyoruz. Tamamıyla pürüzsüz bir püre elde etmek istiyoruz. Ben zaten ayrı bir yerde çekeceğim ama birleştirme aşamasında tekrardan size göstereceğim. Yeterli ısıya ulaştılar. Ocağın altını kapattım. Şöyle ıspanaklarımı buzlu suyun içerisine aldım. Bakın rengi hala canlı. İlk koyduğum gibi bu şekilde besin değeri de hala kendini koruyor. Şimdi ben bunları süzeceğim. Tekrardan şerbet yapma aşaması ve kek hamuru için bir araya geleceğiz. Evet, ıspanağı püre yaptıktan sonra bir su bardağı ıspanak şu şekilde gözüküyor. Rengi gayet yapraklarındaki gibi, hiçbir şekilde değişme olmadı. Bundan sonraki yapmanız gereken aşama bu tarifte bir şerbet yapacağız, bir tane de iç dolgusunu yapacağız. İkisinin de soğuk olması gerekiyor. O yüzden ben önce şerbetle başlıyorum. Koyu bir şerbet yapacağız. iki buçuk su bardağı toz şekere. Yine Ece'nin kristal bardaklarını kullanıyorum ben ölçü olarak. iki buçuk su bardağı da su koyuyoruz. Ben şekerimi eritiyorum. Eridikten sonra onu kaynamaya bırakacağım. dört yemek kaşığı irmiğim var. İrmiği ekledik. üç su bardağı süt var.
Yarım su bardağı rendelenmiş Hindistan cevizini birlikte pişireceğiz. Aslında siz sürekli karıştırarak pişirmelisiniz, bırakmamalısınız. Ama ben buradayım ve kontrol bende. O yüzden ben kek hamuruna geçmek istiyorum aynı zamanda. Çünkü vakit nakittir ve hepimizin mutfakta yapması gereken işler var. Ben arada karıştıracağım ama dediğim gibi siz önce irmiği yapın. Kek hamuru içinde üç adet yumurtam var. bir su bardağı toz şekerle çırpıyoruz. Şimdi çırptım. İçerisine sıvı yağını ekleyip birazcık daha çırpıyorum. bir su bardağı yoğurt, onu da çırpıyoruz. En son kalan yeşil ıspanak püresini katacağız. iki buçuk su bardağı unum var. İçerisine bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya koyuyoruz. Şöyle onları da karıştıralım. Kuruları her zaman karıştırıp ekliyoruz içerisine. Ben yaparken ölçüleri söylüyorum ama yine siz ayrıntılı olarak ölçüleri görmek isterseniz tarifin altında mutlaka açıklamalar kısmında bulunuyor. İrmiğimde herhangi bir hareketlenme yok ama arada karıştırıyorum. Bu arada siz de hepsini aynı anda yapabilirsiniz ki eminim herkes zaten mutfağında başarılıdır ama bazılarımız da yeni girmiş oluyor mutfağa. O yüzden kaçırmamak adına ben dedim başından ayrılmayın diye. Şimdi unu ekliyorum. Unu ekledikten sonra kıvamına bakacağım. Kek harcım da hazır. Ben şimdi irmiğimin başına geçtim. Şerbetim iyi gidiyor. Ben bugün bu şekilde bir kek kalıbı kullanmak istedim. Fakat ben yağlamakla uğraşmak istemiyorum. Çünkü bulaşık derdiyle gerçekten sıkıldım. Ece'nin fırın pişirme kağıtları zaten iki tarafı da yağlı. Ne ürünüme zarar veriyor ne de kekime ya da pişirdiğim ürünlere zarar veriyor. Çok pratik geliyor bana. O yüzden onu kullanmak istiyorum. Parmağınızla bastırıp kolaylıkla açabiliriz. Fırın kağıdımın uzun şekli, kalıbım uzun olduğu için aldım. Şimdi içerisine bastırıp yerleştireceğim. Şu an bu kalıbın şeklinin benim için herhangi bir önemi yok. Çünkü ben onu ufalayacağım. O yüzden siz de herhangi bir kalıbı seçebilirsiniz. Harcımı döktükten sonra kendi şekil alacak. Bu yanda irmiklerim fıkırdıyor. Şöyle üç dört dam üç dört damla limon suyumu koydum artık. bir iki dakikada öyle kaynayacak. Ben kekimi yüz yetmiş derece fırında kırk kırk beş dakika pişireceğim ama dediğim gibi siz yine kontrollü gidersiniz. Pişme testi yaparsınız. Ece'nin çöp şişleriyle, kürdanlarıyla. Zaten çıktığında, kekinize batırıp temiz çıktığında eğer ki çöp şişte ya da kürdanda herhangi bir kek kalıntısı kalmadıysa pişti demektir. kırk beş dakikanın sonunda kekim pişti. Şu şekilde piştiğini anlıyorum ben. Şöyle size de göstermek isterim. Ece'nin çöp şişlerinden ya da kürdanlarından burada faydalanabilirsiniz. Piştiğini düşündüğünüz, zamanı dolduğu kekinize şu şekilde merkez noktasına batırıp çıkardığınızda bembeyaz çıkıyorsa, yani herhangi bir yapışan kek çıkmıyorsa bu pişti demektir. Kekimizi ortadan İkiye kesiyoruz. Şu şekilde güzel bir rengi var. Hala o yeşil, canlı yeşil yapısını kaybetmedi. Ben şimdi bunu blender'a atacağım ve böyle çok küçük un haline getireceğim. Çünkü birleştirme aşamasında bana ince bir dokuya ihtiyacım var. Bu malzemelerden çıkan kekin bir parçası benim için yeterli olacaktır. Kalanı da Ece'nin buzdolabı poşetine koyacağım. Derin dondurucuya atacağım. Derin dondurucuda altı ay süre içerisinde herhangi bir kekinizin üzerini süslemek için eğer Antep fıstığınız yoksa ya da maliyetinin yüksek olduğunu düşünüyorsanız kullanabilirsiniz. Keki rondodan çektim. Kek rondodan çekildikten sonra gerçekten Antep fıstığı şekli veriyor. Dediğim gibi bunu eğer ki maliyeti yüksek olduğunu düşünüyorsanız ya da Antep fıstığına bazen çekilmiş Antep fıstığına özellikle ulaşamayabiliyoruz, zor olabiliyor satın alması. O zaman bu tarifi kesinlikle deneyebilirsiniz. Şimdi şerbetim soğudu ve artık koyu bir kıvamda. Kontrollü bir şekilde karıştırarak ekleyeceğim. Nemli olmasını istiyorum çünkü kolay şekil alacak. Yarım kek için bir kepçeye yakın şerbet yeterli oldu. Ben şimdi yarısını kullanacağım için hepsini bitirmek istemiyorum. Ama dediğim gibi eğer ki bütün keki kullanacaksanız bütün şerbeti de kullanabilirsiniz. Aynı zamanda burada benim pişip soğuyan irmiğim var. Yani aslında kaymak olarak kullanacağım harcım var. İçerisine iki yemek kaşığı kremayı ekliyorum. Yedireceğim kremayı. Dediğim gibi daha ipeksi bir kıvamı olsun diye bu işlemi yapıyoruz. Krema olması olur mu? Olur. Krem şanti de olur. Hiçbir şey olması olur mu? O da olur. Çünkü neticede içeride kalacak. Ama biz kaymak tadı hissetmek istediğimiz için bu kremayı koyarsanız biraz daha yaklaşır kaymak tadına. Şu şekilde böyle pürüzsüzleşiyor. Bu da yeterli. Şimdi sunum aşamasına geçeceğiz. Kalan kekimi buzdolabı poşetine koymak istiyorum. altı aya kadar kekinizi bu şekilde buzdolabında saklayabilirsiniz. Şimdi böyle ayırdık. Bir adet daha buzdolabı poşetine ihtiyacım var. Ortadan ikiye açık kısmından şöyle rahatlıkla keserek gidebilirsiniz. Kalıbınızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre boyutunu ayarlayabilirsiniz. Normalde böyle bu şekilde kullanacağız. Ben şekil vermek için Ece'nin kristal bardağını kullanmak istiyorum. Çünkü bence şekli ters çevrilince çok güzel olacak sunumda. Bardağımızı aldık. Ece'nin buzdolabı poşetini içerisine tamamıyla kaplayacak şekilde yerleştiriyoruz. Harcımızı aldık. Şöyle duvarlarına doğru gelecek şekilde, ortası oyu kalacak şekilde şekil veriyoruz. Bunu elinizle de yapabilirsiniz, kaşıkla da yapabilirsiniz. Şimdi içerisine kaymak dediğimiz irmikli kremalı karışımdan güzelce koyuyoruz. Çıtırtılık versin diye doku anlamında pirinç fındık kullanıyoruz.
Ve tekrardan kapak olarak harcımızdan, kek harcımızdan kullanıyoruz. Bu kısmı çok estetik olmasına gerek yok. Çok uğraşmayın. Daha sonra şu şekilde kapatıp hatta ters çevirip açtığımızda harika bir şekil elde ediyoruz. Ben şimdi bunların hepsini yapıp bitireceğim. Sunum aşamasında tekrardan bir araya geliriz. Ters çevirdiğim kalıptan çıkardığım tatlılarımı ben bu şekilde süslemeyi tercih ettim. Kalan malzemelerimle şimdi size nasıl olduğunu göstermek istiyorum. İrmik kaymağımızı üzerine koyuyoruz. Pirinç fındığımızı koyduk. En son üzerine kurutulmuş gül yaprakları. Bu tamamıyla sunum size kalmış. İstediğiniz gibi sunabilirsiniz. Hatta şöyle aralara da serpiştirelim ki tabak renkli dursun. İçerisindeki ıspanaktan dolayı hem sağlıklı hem de hem göze hitap edip hem de mideye hitap edecek hem de ekonomik olan bu tarifle sizlerleydik. Umarım siz de tarifimi beğenmişsinizdir. Yaparsanız yorumlarınızı yazmayı lütfen unutmayın çünkü bu benim için çok önemli. Bu tarifi beğendiyseniz kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Herkesin ellerine sağlık şimdiden, afiyet olsun.